Hepinize merhaba arkadaşlar. Sezer Çallı Dövüş Sanatları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi karantinadayız ve sıkılmıyor ekranımız yani. Yok yok, çok sıkılıyor canımız. Sıkıntıdan patlamak üzereyim, o yüzden antrenman yapıyorum devamlı. Denemek istediğimde vakit bulamadığım şeyleri deniyorum arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz diyorum size. Biraz kafayı yemek üzere olabiliriz. 6 gündür, 7 gündür, 8 gündür evden çıkmayanlar var. Koronavirüs bizi birazcık etkilemiş durumda. Etkilerini aza indirmek adına evde hareketsiz kalmayalım, göbüşümüzü büyütmeyelim diye antrenman videoları çekmeye kararı aldım kendim. Instagram'dan da bir paylaşım yaptım, anket yaptım. Dedim ki ilk videomuz kolay mı olsun, zor mu olsun diye. Zoru seçtiler arkadaşlar. O yüzden bu koronavirüs belasının ilk videosu. Gerçi ilk video değil bu ama bu ev antrenmanları, kuvvet antrenmanları olarak ilk videomuz zor düzeyde olacak arkadaşlar. Lafı çok fazla uzatmadan antrenmanımıza geçeceğiz. Hareketlerimiz 3 set üzerinden maksimum tekrara dayanıyor arkadaşlar. Yani yapabildiğiniz kadar yapın. Ben kendim kuvvet antrenmanlarımda da çok fazla takılmam tekrarlara. 10, 15, 20, 5, 4, hani hangisi çıkıyorsa vücudunuzun gittiği kadarını götürün yapın. Ve süper set olacak arkadaşlar hareketlerimiz. Yani süper set demek şu hareket, şu demek. <laughs> Ya her videoda da şöyle bir ağzım şey oluyor, neyse. Süper set demek arkadaşlar. Örneğin şınav çektik. Şınavla mekik süper set yaptık diyelim. Şınavı çektik. Bitirir bitirmez hiç dinlenmeden hop hemen mekiğe geçiyoruz. Bu süper set oluyor. Hareketlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Yani iki hareketi tek hareket gibi düşünebilirsiniz. Maksimum tekrar dedim ya. Hepsinin maksimum tekrarı şöyle olacak. Örneğin şınav yapıyoruz. Tekrar şınavdan örnek verelim. Maksimum 15 tane yapabildik. Hemen arkasında diğer ikinci hareketimiz ne mesela? Mekik. 15'te onu yapabildik diyelim ya da 25 yapabildik onu. Bu hepsi bittikten sonra bir setiniz bitmiş oluyor arkadaşlar. Yani 3 set bunu yapayım, 3 set de bunu yapayım. Toplamda 6 set değil, yanlış yapmayın diye gösteriyorum. Çünkü bütün bir antrenmanı koymayacağım. Sadece hareketleri göstereceğim sizlere. Instagram'dan yazabilirsiniz merak ettiğiniz şeyleri. Ya abi şurada şunu yapmıştın ama ben işte onun tam püf noktası nedir ya da tam yapamıyorum falan filan deyip bana sorabilirsiniz ya da yoruma bırakın arkadaşlar. Her yorumu cevaplıyorum. Artık çok da uzatmadan başlayalım.
Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a. Understand it, I'm a fucking bandit. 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 Understand it.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda çok zor bir antrenman yaptık. Yani ben yaptım, sizler de umarım yapabilirsiniz. Gerçekten çok zor hareketler var. Bu hareketleri yapabilmek için belli bir kassal bir güce ihtiyacımız var arkadaşlar. Öyle hemen bir anda yapabilecek hareketler değil. Bu video biraz daha müsabık sporculara, biraz daha üst seviye sporculara uygun. Çünkü ben Instagram'da anket yaptım arkadaşlar. Dediniz ki zor antrenman. Alın size zor antrenman kardeşim. Bu kadar basit. Yapabilen varsa yapsın arkadaşlar. Video ile ilgili bir açıklamam da ilk hareketimizde Jason Statham'ın Ölüm Yarışı filmi vardı. Orada yaptığı bir barfix hareketi vardı. Sırtına doğru. Herkesin evinde bu tarz barfix çekebileceği imkanı olmayabilir. Videoda da söylediğim gibi bir hatırlatma bu. Onun yerine pike push-up, yani sandalyede ya da koltuğa böyle ayaklarımızı koyuyoruz pozisyonda. Omuz sınavı dik bir şekilde indiğimiz hareket. Bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar onun yerine. Bazı arkadaşlarımızın evinde kapıya asılan barfix barlarından var. Aslında barfix ile ilgili çok fazla hareket koyabiliriz. Gerçekten vücudu inanılmaz geliştiriyor. Ancak benim de barfix barım yok. Kum torbası astığımız demirleri atladım yaptım. Ve orada da gerçekten barfix çekmek zor çünkü yuvarlak bir demir değil. Neyse arkadaşlar, yaptık mı yaptık. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi öperdim. Lakin biliyorsunuz ki koronavirüs var.
Korunalım arkadaşlar. Öpüşmeyelim bu ara. Uzaktan selamlaşalım. YouTube'dan beğenelim. Bana yeter. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Gönderi bildirimlerini de açın. Video attığım zaman hemen haberiniz olsun arkadaşlar.